Şu zirve yaptıktan sonra artık inişe geçtik. Şu aşağısı Karagöl Gölü. Meşhur. Buraya arabalarla ancak Ağustos ayında gelebilirsiniz. Ee, bundan sonra zaten kar yağışı başlıyor. Ve alt tarafta donmuş bir göl var. Mescit var, dinlenme yeri var. Bir tane gelişimizde bu sırtta üç bin iki yüze çıkacağız. Dağı zor çıktık ama zor çıktık ama kolay iniyoruz. Hatta koşarak iniyoruz. Bunda biraz da geç kalıp burada zor yapmanın riski de var. Ama risk almazsak bu işler olmuyor zaten. Benimle iddialaşan var mı dağ maratonuna? Görüyorsunuz değil mi?